Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda ünlü oyuncu Billur Kalkavan e, hanımefendinin e, cenaze törenindeyiz. E, Billur Kalkavan hanımefendiye buradan Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Sevgili arkadaşlar, cenaze törenine birçok ünlü isim katıldı. İşte şimdi yayınladığımda göreceksiniz. Gerçekten Türkiye'nin en ünlü e, kişileri katıldı. Bu arada e, Billur Kalkavan hanımefendinin çok yakın arkadaşı olan sanatçı Yeliz hanımefendi ile e, Billur Hanım'ın tabutunun başında çok özel e, bir söyleşi yaptık sevgili arkadaşlar. Bize samimi içten duygularla Billur Kalkavan hanımefendiyi anlattı. Bu arada e, Billur Hanım'ın çocukluk arkadaşlarıyla da arkadaşlar röportajlar yaptım. Gerçekten onlar e, Billur Hanım, hanımefendiye Bil diye hitap ediyorlardı. İşte e, bu e, sevgili seyirciler, sevgili arkadaşlar, cenaze töreninden çok önemli detayları ve bütün cenaze törenini şimdi yayınlıyorum. E, buradan kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yeliz Hanım efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Ee, bugün çok yakın arkadaşınızla Billur Hanımefendi'ye son soru oluyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Söyleyecek bir şeyim yok. O bir melekti. Gerçek melek oldu. Acıları son buldu. Ve uçtu gitti. Tam bir melek oldu.
Mesajlarını da verdi.
Tam bir melek oldu. O her zaman mesaj verirdi. Hep bir şeyler öğretti. Hep ülkesine bir şeyler katmaya çalıştı. Daha da onun gibi biri yok bence.
Ülkemiz için efendim avantgard öncü birisiydi değil mi? Çok böyle e, söylenmeyeni söylüyordu. Çok dobra ama e, kimseyi kırmadan naif bir şekilde söylüyordu bunu değil mi?
Evet, evet.
Yeliz Hanım efendim çok teşekkür ederiz. Tekrar başımız sağ olsun. Sağ olun.
Dostlar sağ olsun.
Beraber çanta bakacağız.
Şöyle birkaç tane vereyim ben size. Buyurun. Tamam, gönder. Elinizi açın yine. Şurayı alın biraz. Babanı geri döndürün.
Bırakacağını da düşünmüyorum.
Gelelim bakalım.
Tam direğin orada. Tam direğin orada. Köşe direk var ya. Direğin arkasında kalıyor yani şu anda. Dur bir arayayım. Bak oradan bak.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala'nın irci'i ila rabbik, Rabbine dön emri ilahisine tabi olan ülkemizin kıymetli bir sanatçısı, kıymetli bir oyuncusu olan Billur hanımefendi ukbaya uğurluyoruz. Allah-u Teala kendisine rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Bilip bilmeden işlemiş olduğu hatalarını, kusurlarını ve günahlarını affı mağfiret eylesin. Geride bırakmış olduğu siz kederli ailesine, yakınlarına ve sevenlerine Allah-u Teala sabrı cemil, ecru cezil ve metanetler ihsan eylesin. Çıkmış olduğu bu yolculukta Allah-u Teala hanımefendinin menzilini mübarek eylesin. Yüce Rabbimiz ayeti celilesinde bizlere şöyle buyurmakta. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis, her canlı ölümü tadıcıdır. Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne.
Sizleri şerle de hayırla da imtihan ediyoruz. Ve ileyna turcaun, ve elbette sizlerin dönüşü bize olacaktır buyurmakta. Billur hanımefendi hepinizin bildiği üzere bir süredir elin bir hastalıktan dolayı sağlık mücadelesi vermekteydi. Ve Nebi Zişan bizlere bir şeyler öğretti. Sabun nasıl ki eldeki kiri söker atar, hastalıklar da insanlarda olan günahları işte öyle temizler, öyle söker ve atar. Kendisinin bu hastalık süreci içerisinde yaşamış oldukları, çektiği acılar, çektiği sıkıntıları Rabbimiz günahlarına kefaret eylesin. Derecesinin âli olmasına vesile eylesin. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bizlere bir hadis-i şeriflerinde mealen şöyle buyurmaktalar. Sizlere iki nasihatçı bırakıyorum. Bu iki nasihatçıdan biri konuşur, diğeri susar. Konuşan nasihatçı Kur'an'dır. Susan nasihatçı ise ölümdür buyurmakta. Allahü Teala bizleri konuşan nasihatçı olan, Kur'an'a ittiba eden ve susan nasihatçı olan ölüm ve ölümlerden ibret alan kullarından eylesin.
Amin.
Şu anda bir ibret kürsüsü olan musalladan Billur hanımefendi sessiz bir vaize olarak lisanı haliyle konuşan hatipten daha etkili bir vaaz ile bizlere vaaz-ı nasihat etmekte ve nihai sonumuzu bizlere bir ibret tablosuyla anlatmakta ve yapmış olduğu o kısa vaazında bizlere vakit kısa, yol uzun, bütün iyilikler cennettedir. Onu kazanmak için çalışın. Bütün kötülükler ise cehennemdedir. Ondan kaçmanın, kurtulmanın yollarını bulun. Bu uğurda gayret edin diyerek bizlere vaaz-ı nasihat etmekte. Ve bu caminin avlusunda siz sevenleriyle buluşmuşken sizlerden bir hüsnü şehadet ve hak helallikleri talep etmekte. Kendisini yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak hali hayatında, kemali sıhhatindeyken iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, insani, İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı, var ise kul haklarınızı helal ediniz.
Canı gönülden helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allahü Teala yapmış olduğunuz hüsnü şehadetlerinizi ve hak helalliklerinizi izzeti dergahında kabullerin en güzeliyle makbul eylesin. Hanımefendinin naaşı içerisinde bulunduğumuz Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecektir. Kıymetli hazirun, sizlerden de bir ricamız olacak. Defin yeri yakın olduğu için, yürüme mesafesinde olduğu için define katılacak olanların güvenlik arkadaşlarımıza kabir noktasını sorarak yürüyerek defin alanına gelmelerini rica ediyoruz. Namaza geçmeden önce sizlere kısaca cenaze namazının kılınışını da tarif edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya uyalım hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasaten Billur Kalkavan hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Evet.
Arabaya bineceğim mi? Ha, burada. Gel böyle geçelim. Nereden gel? Ben şuradan bir...
Abi merhabalar.
Merhaba.
Başım sağ olsun inşallah. Ee, Billur Hanım bugün son soruları uğurluyorsunuz. Ee, Eğitim Vakfı'na da böyle bağışta bulun. Neler söylemek istersiniz efendim?
Billur Kalkavan gerçek bir insandı. Uzun yıllardan beri ilk defa bir insanın öldüğünü düşünüyorum. Gerçek bir insanın cenazesine geldik bugün. Hepimiz için büyük bir kayıp. Hepimiz için çok büyük bir değerde. Gerçekten. Ne diyeyim? Onu çok seviyoruz. Hala kalbimizde.
Çok kıymetli bir insandı ve bir de çok dobra bir insan değil mi abi? Yani diliyle kalbi bir olan insanlardan da.
Gerçek insan düz. Yani diliyle kalbi bir olan, onu tanıyanlar çok severdi. Hepimizi çok eğitti, geliştirdi, görgü kattı. Çok görgülü bir kadındı. Çok değerleri olan bir kadındı. Bu o, dünyaya çok şey kattı. Ülkemize çok şey kattı. Önemli bir insandı.
Eyvallah. Abi sizin isminiz nedir?
Oğuzhan Ceyhan.
Oğuzhan Ceyhan. Abi İstanbul Sesi kanalı olarak sizi yayınlayacağız. Çünkü gerçekten e, Türk insanına ve dünyaya çok güzel mesaj verdiniz Oğuzhan abi. Çok çok teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.
Sizler de sağ olun, var olun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Arkadaşlar işte Billur hanımefendinin, hanımefendinin çok yakın arkadaşları var. Ee, son sorularken onların düşüncelerini alacağız böyle. Ne söylemek istersiniz efendim?
Valla söylenecek bir şey yok yani. Billur bizim çok sevdiğimiz bir çocukluk arkadaşımız. Nurlar içinde yatsın diyoruz. Başka bir şey yok.
Ee, Billur hanımefendi çocukluk arkadaşınız mıydı?
Evet.
Evet, evet. Ee, gerçekten bir de Türkiye'de çok böyle avantgard öncü bir isimdi değil mi?
Nurlarda yatsın.
Yani söylenmeyenleri söyleyen bir kişiydi böyle.
Evet. Biraz öyleydi. Doğru.
Çocukken de öyle miydi?
Evet. Hep öyleydi yani. Yani Uğur Bey daha eski arkadaş.
Uğur Bey, sizler, sizler ne söylemek istersiniz böyle?
O konuşur.
Güzel bir insandı. Güzel anılarla güzel yaşadı. Son yolculuğunu
Dobra bir insandı. Yani kimseden böyle bir çekincesi yoktu değil mi?
yok yok taviz vermez, bildiğini yapan.
kırk beş senelik arkadaşınız mı?
Daha da işte çocukluktan beri hepimiz aynı mahallede büyüdük. Aynı mahallede büyüdük.
Celal Bey.
Evet. Ee, Celal Bey, sizler ne, sizler ne söylemek istersiniz?
Yok. Ben Alican. Benim çok eski arkadaşım. kırk beş seneye yakın. Ee, çok dirayetli, çok karakterli. İnanılmaz bir insandı. Ee, inanılmaz bir e, zenginlikten, bir ekonomik sebepten dolayı rahmetli Nazım amca Hollywood'da gezen bir insandı. Ee, ayakları yere durarak çok karakterli, inanılmaz bir insan. Allah rahmet eylesin.
Amin. Başınız sağ olsun efendim. Türkiye için de çok önemli, hiç kimsenin söyleyemediği, cesaret sahibi bir insandı değil mi?
Hiç, hiç ağzına ne gelirse söylerdi.
Söylerdi.
Kendinden yaşça çok büyük insanlara ismiyle hitap ederdi. Onun lak- lakabı Billy'ydi zaten.
Biliydi. Evet.
Dostları, arkadaşları Billy der.
Biri, biri de biz de sonsuz yaşamda Allah'tan rahmet ve inşallah mekan cennet olsun diyoruz.
Sağ ol.
Çok çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun. Arkadaşlar işte Billy'nin çok yakın arkadaşları onu anlattılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve Billy'ye Allah'tan rahmet ve sonsuz yaşamda ona mutluluklar diyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar yine böyle eğitime destek diyoruz ve sevgili arkadaşlarımız görevlerin başında. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, iyi çalışmalar diyoruz. İstanbul'un Sesi olarak, <laughs> Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalı olarak eğitime sonsuz destek diyoruz. Ee, hemen böyle bizi izleyen böyle arkadaşlarımız sizlere nasıl ulaşsınlar?
İnternet üzerinden ulaşabilir. Ya da böyle merkezi camilerde zaten bulunuyoruz.
Eyvallah. Türkiye Eğitim Vakfı'na arkadaşlar destek olun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Derneği, derneği, derneği.
Ee, Türkiye Eğitim Derneği'ne pardon destek olun diyoruz. Çok teşekkürler. Ee, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği arkadaşlar e, destek olun diyoruz lütfen. İnternetten de böyle e, desteklerinizi bekliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
İnternet üzerinden de başvurularla bağış alabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz değil mi?
İnternetten, telefondan, sosyal medyadan her türlü bağış yapabilirler efendim.
Eyvallah. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım böyle, var mı?
Çok teşekkürler, sağ olun. Billur Hanım'a da başsağlığı diliyoruz.
Rica ederim.
Allah rahmet eylesin. Ailesine sabırlar versin.
Amin. Biz de Billur e, hanımefendiye e, başsağ, e, Allah rahmet eylesin diyoruz ve bütün sevenlerine başsağlığı diyoruz.
Sevdiği bir sanatçıydı. Başsağlığı ve sabırlar diliyoruz efendim.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler.
Başsağlığı.
Arkadaşlar işte e, Çağdaş Eğitim Vakfı da siz bir şey söylemek ister misiniz?
Sosyal Billur Hanım'a başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ee, Çağdaş Eğitim Vakfı'na internetten ulaşabilirler, sosyal medyadan. Artı telefon numarası da verebiliriz. sıfır beş yüz otuz e, kırk iki üç yüz yetmiş altı doksan dokuz otuz iki. Buradan ulaşabilirsiniz.
doksan dokuz otuz iki.
doksan dokuz otuz iki.
Buradan e, evet bağışlarınızı bekliyoruz.
Bağışlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar e, çağdaş bir Türkiye için mutlaka eğitime destek verin diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Biz de izleyicilerimizi böyle eğitime destek vermeye davet ediyoruz. İşte Tema Vakfı için de böyle e, sizleri e, bağışta bulunmaya davet ediyoruz sevgili arkadaşlar.
İyileşsin.